Yetim aylığı nedir?
Yetim aylığı, e, yetim aylığıdır yani. Benim düşüncem bu kadar yani.
Konuyla ilgili bir bilgim yok. Teşekkür ederim.
Yetim aylığı benim bildiğim babası olmayan kişilere verilen aylık bir miktar para.
Hiçbir fikrim yok.
E, yetim aylığı şöyle söylenir. E, devlet belirli bir miktarda babası olmayanlara yet, e, belirli bir miktarda e, bankasına veya kartına e, belirli bir miktarda e, para yatırır. Yetim aylığı odur tabii ki de.
E, yetimlere verilen yardım aylığı.
Yetim aylığı yalnız kalanlar, kimsesi olmayan, hiçbir geliri olmayan, yalnız kalan ona e, verilen bir ücrettir. Verilen, devlet tarafından verilen bir yardımdır.
Yani babasını, en az babasını ya da annesini kaybetmiş çocuklara verilen aylık, S G K tarafından verilen aylık ücret gibi bir şey, maaş.
Yetim aylığı, sigortalının ölümü ve ilgili kanunlarda yer alan aylık bağlanma koşullarını sağlaması halinde çocuklarıyla anne ve babasına yapılan sürekli ödemedir.